Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Diyarbakır'ın vazgeçilmez yemeklerinden bir tanesi. Benim favorim, favori yemeğim saç tava.
Şomuz bir
Bu arada düğün var. Bizim burada dışarıda düğün. Davul zurna sesi geliyor. Bu aralar düğünler de çok olmuş. Evet, biberlerini verdik. Etlerimiz pişmiş. Biberlerini veriyoruz. Bunun yanında bir pilav yaparız. Bir de salatamız. Kurban etlerini değerlendiriyoruz.
Yok, cızırtı sesi.
Ustamız karıştırıyor. Yeni ustamız. Yeni usta, eline sağlık.
Yeni usta değiliz efendim. Yılların ustasıyız.
Wow. Yani diyorsun ki kulak boynuzu geçer diyorsun.
Sana yirmi üç yıllık tecrübem var. yirmi üç yıl.
Wow.
Dile kolay.
Eline sağlık usta. Çok güzel görünüyor. Dur bakalım benim e, yaptığım mı e, çok izlenilecek? Senin yaptığın mı izlenilecek?
<laughs> Destek Kanal altmış altı Beyhan abla, destek verin bana. Metin'e yok, bana var.
Bakalım Birgül'ünki mi çok izlenecek, benimki mi çok izlenecek? Birgül'ün yaptığı saç tava mı çok izlenecek? Benim yaptığım saç tava mı çok izlenecek?
Ama kevgir de karıştı.
Benimki bak, benimki bak şu anda dokuz bini buldu.
O değil de kevgirim de güzel ama. <laughs> Saç.
Kevgirin ya ne olmuş kevgirine?
Kevgirle saç tava yaparım.
Olur olur böyle şey. Saç tavayı yiyelim. Akşam düğüne gideceğim. Düğün videosunu çekeceğim.
O telifli olur ama müzik var ya.
Olsun, olursa da olsun.
Evet tamam.
Karı koca beraber yapıyoruz bu yemeği. Sevgili hatunumla beraber bu yemeği yapıyoruz. Dur bakalım. Nasıl olur? Hep ben yapıyorum.
Bence.
Biraz da o yapsın.
Hmm.
Karıştır Birgül Hanım, karıştır.
Nasıl kızarsın?
Aa, biberler biraz daha pişsin, domatesi ver. Birgül Hanım, başka yemekler de sizden bekliyoruz.
Ne gibi yemekler?
Mesela Diyarbakır'ın diğer yemekleri.
Hmm.
Ee, şey bir yemek vardı ya, neydi? Meftune, meftune ha.
Ne?
Meftune. Yapmayı biliyorsun da meftune.
Yaparız, sıkıntı yok.
Bir tane meftune senden bekleriz. Başka Diyarbakır'ın meşhur yemeklerinden ee, yine bekleriz. Artık seni de YouTuber edeceğiz.
Yok anam babam, ben YouTube mutup istemiyorum.
Niye? Evet, domatesler geliyor.
Efendim?
Evet, biraz domatesini biz bol verdik. Ekmeği bandırarak daha güzel oluyor. Yani aslında bu kadar domates girmez. Biz biraz domatesi fazla koyduk. Siz bu kadar domates vermeyebilirsiniz. Bu arada bir de pilav yapacağız. Şehriyeli pirinç pilavı. Arpa şehriye, he? Arpa şehriyesi.
Hı hı.
Pirinci de koyduk. Arpalar da güzel kızardı ya.
Maşallah. Bir de et suyundan verdik mi bu pilava çok lezzetli oluyor.
Bir Gül
Evet. Az kaldı.
Bir Gül Hanım'dan iki yerden yemek yapıyor. Bir eli bağda, bir eli yağda.
Karıştır Birgül Hanım, karıştır. Bundan sonra bundan sonra sen yemekleri yapacaksın, ben video çekeceğim.
Pilavıma bakmak zorundayım. Kamera arkasına geçeceğim ha.
He, ben kameramanım. Bundan sonra kameraman benim. Yemek sen yapacaksın.
Olur.
Biraz da sen yap bakalım hele nasıl olacak sen yaptığın yemekler mi çok izlenilecek ben.
yirmi üç yıldır yemeklerimi yiyorsun. Nasıl da beğenmiyorsun? Ha? Lopur lopur.
Ben değil. Ben değil. Halk beğenecek.
Hayır, tad olarak. Seninki mi benimki mi? Hodri meydan.
Bakacağız şimdi halk halk ne derse odur.
yirmi üç yıldır yemeklerimi yiyorsun.
<laughs> Halkımız ne derse o.
<laughs> yirmi üç yıldır yaptığım yemekleri yiyorsun. Hangisi?
Ben acıkmaya başladım. Pilavımız da fokurduyor. Evet arkadaşlar, pilavımızın da son hali bu şekil. Şimdi bitişini yaparız. Evet, yemeğimiz şu anda hazır.
Buharı üstünde bir değişiklik, pilavın ortasına bıraktık.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Buyurun akşam yemeğine.
Akşam yemeğimiz hazır.